NPAMATEM Bağımlılık Merkezi. Birleşmiş Milletler iki bin on altı raporuna göre dünya genelinde uyuşturucu bağımlılarının sayısı yirmi dokuz milyona ulaştı ve bağımlı altı kişiden sadece biri tedavi oluyor. Bağımlılık tedavisi sadece bağımlılığı olan birey değil, ailesi ve yakın çevresini de yakından ilgilendiren bir süreçtir. Bu süreçte hastanemizde psikiyatrist, psikolog, nöroloji ve dahiliye ekibiyle birlikte çok yönlü bir tedavi uygulanmaktadır. NPAMATEM Bağımlılık Merkezi hangi bağımlılık türlerinin tedavisiyle ilgilenir? Bağımlılık sadece maddeyle sınırlı değildir. Ekibimiz alkol ve madde kullanım bozukluklarının yanı sıra internet, kumar, yeme bağımlılığı gibi davranışsal bağımlılıkların tedavileriyle de ilgilenir. Nasıl bir tedavi uygulanır? Danışan ya da aile ilk olarak NPAMATEM Bağımlılık Merkezi'nde değerlendirilir. Değerlendirme sonrası her bir bireyin ihtiyaç ve sorunlarına yönelik kişiye özgü bir tedavi planlanır. İlk planda yatarak tedavi edilen hastaların hastaneden çıktıktan sonra ayaktan tedavisi NPAMATEM Bağımlılık Merkezi tarafından yürütülür. Hastanede yatarak yapılan tedaviler nelerdir? Hem fiziksel hem de psikiyatrik tedaviyi kapsayan biyolojik destek programı. Nüksün önlenmesini sağlayan, nüks tehlikesiyle başa çıkma stratejilerini içeren madde bağımlılığında nüks önleme. Hastaların bağımlılıkla gerçekçi bir şekilde yüzleşmelerini ve maddesiz kalma motivasyonlarını artırmalarını sağlayan grup terapiler. Kronik bir hastalık olarak kabul edilen alkol ve madde bağımlılığında deri altına yerleştirilen implant yani çip tedavisi, aşermeyi azaltan derin T M U tedavisi de önerilen tedavi yöntemlerindendir. Sizin için ince düşündük. Bağımlılık tedavisinde etkinliği artırmak için beyinden ilham aldık.